Merhaba değerli takipçilerim, danışmanınız Aytaç Dönük efendim. Bugünkü konumuz e, bentonit kil sağlıkta kullanımı. Öncelikle kanalımıza e, abone olup beğeni atmayı unutmayınız efendim. Bir ses e, evet. Binlerce yıldır tedavi amaçlı kullanılan bentonit kili günümüzde koronavirüs tüm dünyaya yayılmasıyla birlikte önemli bir bir kez daha kanıtlamıştır. Killer insanlığın ilk dönemlerinde itibaren ilaç olarak kullanılmış. Sonrasında tarih boyunca İbn-i Sina da dahil olmak üzere birçok önemli tıp hekiminin tedavisinde killerden faydalanmak, faydalanılmaktadır, görülmüştür. Osmanlı tıp kitaplarında da kil ile e, tedavilerden oldukça fazla bahsedilmiştir. Osmanlı hekimleri birçok kil çeşitlerinden faydalanmış fakat aralarında bir tanesi tarihe alemi e, şey ala, alameti harika o ilk ilaç olarak geçmiş Tini Mahdum, mühürlenmiş toprak adı verilen bir kil e, Limni Adası'ndan çıkarılıyor ve Fatih Sultan Mehmet'in Limni Adası'nı bu kil için aldığı söylenir. Fatih aldığı yerleri uzun süre yararlanmak ve vergi almak için fethederdi. Limni Adası'nda vergi almamaktadır ve herhangi bir stratejik planı yoktur. Burada Fatih için önemli olan Tini Mahdum denilen bu toprak. Bu toprağın yılın, e, yılın yılan sokması ve zehirlenmesinin devası olduğu biliniyordu. on beşinci yüzyılda ise başta veba olmak üzere salgın hastalıkların karşı bir e, önleyici etkisi olduğu görülmüştür. Vebaya karşı da etkili olduğu biliniyor ve kullanılıyordu. Özellikle Kuzey Avrupa'da yaşanan insanlarda geniş olarak Limni adalarından getirilen killer kullanılıyordu. E, killer kullanılıyordu. Vebanın bu bölgede çok az etkisi olduğu tarihi bir bilgi olarak kayıtlara geçmiştir. Ve günümüzde Limni Adası'nın kilinin bentonit kili olduğu bu bir kesinlikle kanıtlanmıştır. Fatih'in vebadan e, korktuğu çok iyi biliniyor ve vebaya karşı bu toprağın hap gibi yutulmasını sağlıyor. Osmanlı hekimlerinde ve salgınlarda çok önemli verdikleri bu önlem vücudun kuvvetlendirmesidir. Salgın hastalıklarda baş, başlar başlamaz kullanılan öncelik olarak tini mahdum dedikleri bu beyaz kil kullanmak, e, kullanmak olur. Her gün ara vermeden yarım kil tabletini içmeye tavsiye ederler.
Fatih bu topraktan e, bu topraktan bardak yapıyor. Toprağı sarayında hala hala birkaç tane o bardaktan bulunduğu biliniyor. Diyelim ki şarap ya da başka bir içecek sunulacak. Önce bardağa koyuluyor. İçinde zehir varsa bardak çatlıyor. Eğer çatlamazsa içindeki zehir yok demektir. O yüzden mühürlü toprak çok önemlidir diyelim. Hollanda elçisi padişaha hediye olarak küpler, mücevherler getirirdi. Padişah da ona bazı hediyeler gönderecek. İşte o değerli hediyeler arasında benzen tini mahdum bulunuyor. Aynı şekilde on altıncı yüzyılda Terra Miraculosa mucizevi toprak diye anılan bu kil oldukça popüler olmuş. Terra Miraculosa kullanarak yapılan toprak kaplarda zehir dahi ikram edilse içine bir şey almayacağına inanıyorlarmış. bin altı yüz altmış bin yedi yüz otuz dört yıllar arasında yaşanmış hekim ve kimyacı Giorgio Engels, mide ve bağırsaktaki asidin Terra Scalata ile ortadan kaldırılabileceğini iddia etmiş. Günümüzde de dünyada iki yüze yakın kil çeşidi varken bunların yalnız sekiz tanesi sağlık sektöründe kullanılıyor. Aralarında bentonit kil çok farklı şekilde ayrılıyor. Bentonit bu sekiz kil arasındaki negatif iyon taşıyan tek kil. Zaten en önemli özelliği de taşıdığı bu negatif yük sayesinde pozitif iyonları hem üzerine hem de içine çekmesi. Bentonit içerisindeki mineral muhtevası ve kalitesi değişiklik göstermekle birlikte tabiata doğal olarak var olan bir madde madendir. En genel tanımıyla bentonitler içerisinde yüzde elliden fazla montmorillonit minerali bulunduran simektit gruba e, killerdendir. Montmorillonit, bentonit kilinin kalitesinin sağlık alanında kullanılma uygunluğunu belirleyen başlıca unsurlar, bir başka deyişle bir bentonit kilin montmorillonit miktarı ne kadar fazla fazlaysa bu kilin etkileşimi o kadar fazladır. Günümüzde konu ile ilgili, ilgili bütün uzmanlar montmorillonitin çok özel bir madde olduğu konusunda neredeyse hemfikir. Bu nedenle sayısız araştırmalara çalışmaya konu olmuş ve olmaktadır. Bunun yanında zengin mortle kıyaslandığı, kıyaslandığı birçok bilimsel çalışmada sağlıkta kullanım, tedavi edici özelliği ve etkisi açısından en geniş spektrumu sahip kil türü olduğunu sonuca varılmıştır.
Montmorilloniti özel kılan şey su içerisinde jelleştiğinde veya sulandığında adsorptif ve emici özellikleri artırabilen geniş bir yüzey alanına ve eşsiz bir yapıya sahiptir. Montmorillonit kimyasal ve yapısal olarak düz yüzeylerde eksi kenarları pozitif yüklü kredi kartı, şey, kredi kartı şekline benzeyen oldukça karmaşık yapıda olan bir madendir. Pardon, bir maddedir. Bu açıdan koolinik, e, ko, koloninik gibi basit yapıdaki toksinleri daha fazla absorbe etme özelliği barındırmaktadır. Montmorin, e, Montmorin Nietzsche'nin zengin e, bentonit kili klasik yöntemlere et, etki etmez. Diğer killerden ayıran en önemli özelliklerinde su içi, içine şişme kabiliyeti sahip olması ve süspansiyon haline geldiğinde ortalama çok miktarda negatif yani eksi iyon salmasıdır. Bugün tüm uzmanlar da kabul ettiği gibi insan sağlığını tehdit eden ve sorunumuzun havada soluduğumuz havada tutan içtiğimiz suya kadar her şeyde bulunan ağır metal, toksin, bakteri, virüs ve radyasyon gibi tüm maddelerin pozitif e, maddeler pozitif yüklüdür. Bu kilin e, sıvılaştırılmış, sıvılaştırılmış olarak cilt üzerine uygulandığında ya da sa, e, saflaştırılmış haliyle negatif iyon sa, e, sağlayarak tüm pozitif yüklü ve zararlı maddeleri elektriksel çekim kanunu uyarınca adeta bir mıknatıs gibi üzerine çeker ve bağlar. Bu olay vücut içerisinde ya da dışında gerçekleşmektedir. Ne, ne zaman ki cildinize durular ya da vücudunuzun dışa e, dışkı vasıtasıyla dışarıya atılır, İşte o zaman vücudumuza giren bu zararlı moleküller de yok edilir ve sağlığımız için için eşsiz bir eşsiz bir arınma gerçekleşmiş olur. Bentonit kili vücudlara, hücrelere oksijen e, almaya yardımcı olur. Hücreler kendisine daha fazla oksijen geldiği, girdiğinde enerjisini artar ve vücudun kendiliğinden kendini iyileştirebilir. Kas iyileştirme, geliştirme ve dahil olmak üzere hastalıklardan uzak tutabilir. Vücuttaki kan akışını ve oksijen seviyesini arttırarak vücudu canlandırır ve hücre onarımını hızlandırır. Arkadaşlar su içelim. <coughs> <coughs> Bentonit kili ağız ve diş sağlığı için de son derece önemlidir. Ağız ve diş, dişler üzerinde oluşan zararlı atık ve maddelerin atılmasını sağlar. Ağızdaki sağlıksız maddeleri temizlemeye yardımcı olur. Antibakteriyel etkisinin yanı sıra dişlerin beyazlanmasını sağlar. Mide bağırsak gibi rahatsızlıkların için rahatsızlıkları için kil ve yeme ve deri enfeksiyonları içinde yara bandı gibi to, e, tropikal kil uygulamaları insanlık tarihi kadar eskidir. Sıvı solüsyon yapımındaki homojen bentonit, homojen bentonit vücut içerisine içine alındığı anda itibaren direkt evet arkadaşlar girmesi, pardon arkadaşlar, vücut içerisine alındığı andan itibaren direkt etki göstermeye başlar. Özellikle mide e, mide rahatsızlıklarında giderilmesine, karaciğerin desteklenmesine, kolon temizliği gibi etkilerinle olumlu sonuçlar almak için düzenli kullanmak gerekebilir, gereklidir. Bentonit kil sadece Osmanlı tıp kitaplarında değil, insanlar tarihi boyunca geçmiş zamanlarda bile kullanıldığına dair sayısız yazılı kayıt barındırmaktadır. Örneğin eski tarihlerde Aborjinler, Aborjinler ve Güney Amerika yerlileri gibi toplumların teda tedavilerinde sağlık, sağlıklı bentonit kullanıldığı, yine Kızılderililerin ciddi hastalıklarını tedavi etmede, etmede konu ile ilgili uzmanların uzman, uzmanlarca bilinmektedir. Pardon, oradan şey yapmıyorum. Kızılderililerin ciddi hastalıklarını tedavi etmede bentonit kullandığı ve bentoniti iyabaki yani iyileştiren çamur olarak adlandırdıkları konu ile ilgili uzmanların bilim, bilinmektedirler. Oldukça yakın bir tarihte örnek ise bentonit vücudun işlevi ve fonksiyonu için önemli olan iz, e, iz, iz elementleri ile içerisinde tavsiye edici gıda olarak kullanılmaktaydı.
İnsan, e, örneğin NASA tarafından sponsor edilen bir araştırmada bin dokuz yüz altmışlı yıllarda astronotların uzayda hareket kabiliyetinin azalmasından ötürü meydana gelen kemik erimesini engellemek için vücudun çabucak ab-, ab-, e, absorbe edileceği kalsiyum gibi tavsiye üzerinde çalışılmış. Çalışma sonunda astronotların kemik erimesini engellemek ve yeniden kemik kazanmasını, kazanımını sağlamak için kalsiyum morilmonit e, tabletleri gıda takviyesi olarak verilmiş ve alınan iş, e, alınan iyi sonuçlar neticesinde yaygın olarak kullanılmaya başlamış ve günümüzde de halen kullanılmaktadır. Daha yakın tarihe, örneğin yirminci yüzyıla bakıldığında ise yirminci yüzyılda ilk dönemlerinde önem Alman Doktoru Julius Strauss'un Asya e, kolerasını tedavi etmede bentonit kullanıldığı, Doktor Margin ise arsenik etkisi yok etmek için bentonite başvurduğu bilinmektedir. iki bin beş yılında Uluslararası Amcor şirketinin Avrupa Tıp e, Konferansı'nda gerçekleştiği araştırma sunumlarında Londra merkezi araştırma ve test firması olan Retrosen e, Virology Limited şirketi paylaşmıştır. Pardon, Limited şirketi ile birlikte yürüttüğü nano bentonit virüslere etki e, çalışmasında elde ettiği sonuçların sonuçları paylaşmıştır. Modifiye edilerek geliştirdikleri bentonitin H I V, insan gibi ve kuş gribi gibi yeni günümüzde kuş gribi gibi yine günümüzde bentonitin ağır metalleri etkisizleştirilmesiyle ilgili birçok çalışması vardır. İspanya'da yapılan bir çalışmada bentonitin krom, kurşun, çinko, kalsiyum, magnezyum gibi ağır metalleri absorbe, absorbe etme özelliği incelenmiş ve gözlemler neticesinde bentonitin bütün ağır metalleri absorbe etme özelliği olduğu belirtilmiştir. Doktor Yusuf e, tarafından ele alınan bir makalede bentonit ile ilgili şunlara yer vermiştir. Artık gezegenimizde yaşayan insanların büyük çoğunluğu ağır metaller ve civa gibi civa gibi çok e, çok çeşitli toksinler vücuda sürekli olarak barındırmaktadır. Dişimizdeki dolgulardan tutun, havadaki bulunan kimyasal maddelerden, yediğimiz gıdalardan, içtiğimiz içecekler, içecekler yoluyla vücudumuza alınmaktadır. Genellikle selasyon terapisi ki çok e, maliyetli bir işlemdir. Bu tür sorunları çözmede kullanılan bir terapidir. Ancak yine de yine de istenen sonuçlar alınması yirmi üzerinde seans gerektirebilmektedir. Bu sorunun çözümünde insanların sağlığı söz konusu olsa bile vücuda bulunan tüm insa-, insanların ilgilendirdiğini düşünürsek çok e, akıcı ve ekonomik bir girişim olduğunu söylemek zor olur. Vent Hormon Asik, e, Asik Evershelm kitabında bentonit kilinin kullanımından ve bentonitin zehirli kimyasallar ve metalleri cilt gözeneklerinden çekerek atılmasındaki mükemmel çekme etkilerinden bahsetmektedir. As-, aslın, e, aslında son zamanlarda sıkça bahsedilen bu yöntem daha önceki artık antik çağlarda Yunanlar tarafından da aynı amaçla, yani vücudun temizlenmesinde ve iyileştirilmesinde yardımcı uygulama ile bir yöntemdir. Rusya'da Çernobil faciası sonrasında tenis bentonit kili ile kaplanmış, tenis bentonit ile kaplanmış bölge halkına yemekleri ve bentonitin radyasyonu bağlama ve engelleyici özelliklerinden ötürü nükleer santrallerde e, tampon koruyucu olarak kullanıldığı bilinmektedir. Nükleer çalışmalarda Rus bilim adamlarının radyo, e, radyoaktiviteden korunmak için özel kıyafetlerine giy-, giymeden önce bentonit ile kapladıkları bilinmektedir. Öte yandan Amerikan ordusu tarafından yürütülen bir çalışmada bentonitin diğer kıyaslar, bentonitin diğer kıyaslanan maddelere nazaran maruz kalınan kimyasallara karşı daha etkili bir tedavi yöntemi olduğu belirtilmektedir. Günümüzde bazı doğal ürün, e, bazı doğal ürün uzmanları çeşitli şey, şekillerde radyasyona maruz kalan insanları radyologlar, teknik, e, teknisyenler tanı için e, röntgene çekilmiş hastalar için hastalar için yani röntgene çekilmiş hastalar vesaire için rutin olarak veya potansiyel e, radyoaktivite altına alımı öncesi ve sonrasında bentonit banyo terapileri ve oral yolla dahili bentonit kullanımı tavsiye etmektedirler.
Yakın tarihin, yarım yakın tarihli bir International Geographic fotoğraf makalesinde Scar Macaw, mavi ve altın Amerika papağanları ve yüzlerce araya tünemiş küçük kuşların nehir başında bentonit yedikleri gösterilmiş, papağanlar düzenli beslenme ve diyetlerinin bir parçası olarak zehirli meyveleri yemeleri sağlanması için bentonit yemektedirler. Bentonit yedikleri meyveleri detoksi, e, detoksifiye ederek papağanların zehirlenmesini önlemektedir. Yapılan bir çalışmada kırmızı akrep zehrine karşı etkili gösterebilmek e, bilecek bir panzehir üzerinde çalışım, çalışılmak, çalışmalar yapılmıştır. Bu akrebin zehrini Cancun bölgesindeki çocuklar, yetişkinler ve özellikle de hamile kadınların ölümüne yol açtığı ve bu zehre karşı geliştirilmiş özel bir antiserumun halen mevcut olmadığı belirtilmiştir. Bunun nedeni ise kızıl akrep zehrinin moleküler ağırlığı az olan birçok protein karşısında ve nörotoksinlerden oluşması olarak açıklanmıştır. Bu araştırmada katı madde, madde ve e, bağ, bağır, bağışıklığı etki periyodunun uzatılması için bentonit kullanılan bir antiserum hazırlanmış ve bu antiserum olası ölüm faktörleri e, önleyici belirtilmiş. Fare, domuz, köpek gibi hayvanlar üzerinde yapılan testler ve elde edilen bulgularla birlikte bir antiserum akrep zehrine karşı son derece etkili olduğu bulunmuştur. Ee, bir su alalım arkadaşlar. Ağzımız kuruyor tabii ki. Ee, arkadaşlar. Bir e, pardon, başka bir örnek ise bir ve ikinci Dünya Savaşı'nda doktorlar askerlerle çok yaygın olarak görülen gıda zehirlenmesi ve ishal vakalarına bentonit kullanarak tedavi etmişler. Bu tedaviler ile birlikte ölüm oranlarında ciddi oranda düşürüldüğüne dair bulgular vardır. Aynı zamanda bentonit Rus ve Alman askerlerin e, tayınlarında da zorunlu olarak bulundur, bulundurulmakla, bulundurulmakta idi. Bentonit aynı zamanda poloterapik etkileşimi yüksek bir kil mineralidir. Poloterapi çamurların polo, polodin, e, polodin tedavisi amacıyla spa banyolarında kullanılan uygulamalardır. Tedavi alanlarında arasında romatizmal hastalıklar, astro, e, şey, aste, astro, asteroid, siyatik cilt hastalıkları, toksinlerin bağlanması, kan dolaşımının hızlandırılması ve ısı yoluyla tedavi edilecek diğer rahatsızlıklar bulunmaktadır. Bentonit kili su ile macun yapılarak dışarıda lekeler, böcek ısırmaları, kesikler, cilt, cilt e, kırışıklıkları veya yanıklar gibi herhangi bir cilt ta, e, ta, tahrişine uygulanır. Kur, e, kuruyana ve yıkayana kadar açık bırakılır. Bu macun özellikle egzama, sedef hastalığı, su çiçeği vesaire gibi şikayetlerin giderilmesinde yardımcı olabilme, yardımcı olabilmektedir. Bentonit poloterapi amaçlı kullanıldığında bu diğer önemli özelliği ise kan kaybını kan kaybını durdurmasıdır. Bu konuyla ilgili de bilimsel bir çalışma yapılmıştır. Çalışmada bentonit ve diğer bir alternatif maddenin kan kaybını durdurabilecek özellikleri ve etkileri incelenmiştir. Konu ile ilgili olarak kan e, kaybının bazı durumlarda ciddi bir tehdit olduğunda ve özellikle de savaş ortamlarında meydana gelen ölümlerin yarasının neden, yarasının nedeni olduğu belirtilmiştir. Son dönemlerde Amerika'da bu konuda bazı çalışmalar yapıldığı ve zeo, zeolit bazlı bir etkili bir ürün geliştirdikleri belirtilmiştir. Bu çalışmada elli adet elli adet beş ayrı gruba ayrılarak üzerlerinde çalışmalar yapılmış. Öncelikle bir fare beş milim kalınlığında kuyruk bölgesinde cerrahi yol ile kesilmiş.
e, kesilmiş pardon kesilmiş bir gruptaki hiçbir yüzeysel uygulama yapılmamış, iki, üç, dört ve beş gruplara ise sırayla fener gaz tozu, radyasyon fener gaz tozu, bentonit ve bentonit zeolit karışımı uygulanmıştır. Uygulanmıştır. Uygulama sırasında kan kaybı miktarı, kanama süresi, kabuk bağlama süresi tespit e, tespit edilmiş. Elde, elde edilen veriler ışığında gerek bentonit gerekse bentonit zeolit karşısında kan kaybı miktarı, kanama süresi ve kabuk e, bağlama süresinin önemli ölçüde değiş, değişikliği ve buna bağlı olarak kan kaybı dur, durmada tropikal olarak kullanılabilecek özellikler de olduğu belirtilmiştir. Bunun yanında e, bunun yanında alışılmışın dışında bir ürün olarak da bu tür bu tür ürünlerin geliştirilmesinde meydana gelen ısının kontrol edilmesi büyük bir e, büyük bir başarı olduğunu ifade edilmiştir. Geçmişten günümüze kadar bentonit e, kullanımıyla ilgili verilen örnekler ve bilimsel çalışmalar gösteriyor ki bentonit kilinin genel olarak sağlık alanında kullanımı yeri ve önemi çok büyüktür. Özetleyecek olursak vücudumuzdaki hali hazırda bildiğimiz bir sağlık sorunumuz olmazsa dahi verilen örnekler gerekiyor ki hepimizin maruz kaldığı ama birikimli veya varlığı henüz sorun yaratmayan bu e, zararlılardan korunmak için bentonit kili hayatımıza dahil etmek sağlığımız için yapacağımız çok önemli bir adımdır. Bentonit ile bağışıklık sistemimizi güçlendirerek hastalıklara karşı bir kalkan oluşturabiliriz. Özellikle salgın hastalıklarla mücadele etmemiz gereken günlerde toplu yaşam e, toplu yaşam yaşamamız gereken yerlerde olabilecek hastalıklara karşı bir önlem almak şarttır. Efendim kanalımızı abone olup beğen atmayı unutmayınız. Yorumlardan sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Ee, iyi günler, sağlıklı günler, mutlu günler diliyorum efendim. Sağ olun.